Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Selamlar arkadaşlar. Borsa tecrübemden yola çıkarak borsada kaybedenler ne gibi davranışlarda bulunuyor sizlere kısa ve öz bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Bu hataların birçoğu belki de size çok tanıdık gelecektir. Borsada para kaybedenler arasında yer almak istemiyorsanız içeriği sonuna kadar takip etmelisiniz. Detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenip kanala abone olarak bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. 1. Sürekli alsat yapıyorlar. Özellikle borsamızda büyük sermayeli kişilerin robotları olduğunu unutmayınız. Bu robotlar insan davranışlarını çok iyi çözdükleri için günlük alsatlar ile para kazanmaya çalışırsanız çok büyük bir ihtimal ile para kaybedersiniz. Uzun vadeli düşünmek öncelikli amaç olmalıdır. 2. En ufak karda satıyor, büyük zararların üstüne gidiyorlar. Borsa ile inatlaşılmaz. Borsada para kaybedenler hisselerinde ufak bir kar gördüğü zaman hemen satıyor ve giden hissenin arkasından umutsuz bir şekilde bakıyor. Zarar eden hisselerde ise hiçbir trend takibi yapılmadan alımlar gerçekleştiriliyor ve zarar giderek büyüyor. 3. Hızlı para kazanma arzusundalar. Borsada para kaybedenler uzun vadeli yatırımcılığı sıkıcı buluyor ve hızlı bir şekilde zengin olma hayali içerisine giriyor. Bu durum sağdan soldan duyulan hisselere bütün sermayenin fütursuzca yatırılmasına ve spekülatörlerin eline düşürülmesine neden oluyor. Borsada hızlı para kazanamazsınız. Tek kazançlı yol uzun vadeli yatırımcı olmaktan geçiyor. 4. Sürekli olarak strateji değiştiriliyor. Borsada ciddi kayıplar yaşayanlar sürekli olarak strateji değişikliğine gidiyor. Başlangıçta belirlemiş oldukları stratejiyi sabırsız olduklarından dolayı hemen unutup başka bir strateji deniyorlar ve önemli kayıpların yaşanması kaçınılmaz oluyor. Borsada para kazanmak için bir stratejiniz olması ve bu stratejiye inanmanız gerekiyor. Aksi takdirde bu yatırım yönteminde para kazanmanız olanaksızdır. 5. Araştırmadan hisselere giriş yapıyorlar. Borsada para kaybedenler hiçbir temel teknik analiz bilgisi bilmeden ve araştırma yapmadan hisselere paralarını yatırıyorlar. Bu durumda manipülatörlerin en sevdiği şeylerin başında geliyor. Borç batağında olan şirketin temel değerlerine bakılmadan sermayenin aktarılması yıllarca biriktirilen paranın çarçur edilmesine neden olduğu unutulmamalı. Pazardan bir meyve seçerken dahi titiz olan halkımız maalesef hisse seçimlerinde bu hassasiyeti gösteremiyor. 6. Twitter ve YouTube'da kolaylıkla manipüle ediliyorlar. Borsada para kaybedenler özellikle Twitter'da ve Telegram gruplarında kolaylıkla manipüle ediliyorlar. Çok takipçili hesaplar yüksekten malı başka yatırımcılar kitlemek için bu tür mecralarda cirit atıyorlar. Bu tuzaklara da genellikle borsa ile yeni tanışmış kişiler düşüyor. Sosyal medya mecralarında yer alan her şeye inanmayın. Kendi araştırmalarınızı kendiniz yapın. Ancak bu şekilde doğru yolu bulmuş olursunuz. Arkadaşlar, bu tür hatalara düşmeyin. Bu maddeler size basit gelebilir ancak birçok kişi maalesef burada saymış olduğum durumları yaşıyorlar. Sizlerin de borsada kaybedenler ile ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Bu tarz hizmetler almak istiyorsanız SPK'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.